İyi olmak ölümcül bir hata olabilir ve Dostoyevski bunu Budala'da açıkça ortaya koymuştur. Bu sadece bir roman değil. Rüşvetle kirletilemeyen her şeyi yok etmeyi tercih eden bir dünyaya karşı acımasız bir suçlamadır. Ana karakter Prens Mışkin, gerçek iyiliği hata olarak görülen, kabul edilemez bir kusur olarak değerlendirilen bir adamdır. O, sahteliğin kural olduğu bir dünyada gerçeği yaşayan biridir. Ona aptal muamelesi yapılır. Çünkü aptal olduğu için değil, yalan söylemeyi, manipülasyon yapmayı ve herkesin normal kabul ettiği kirli oyunları oynamayı reddettiği için. Bu eser, kurtuluş hakkında değil, manipülasyonu ödüllendiren bir sistemde dürüst yaşamayı seçen birinin başına gelen felaket hakkında. Mışkin, dünyanın akıllı olarak gördüğü her şeyin tam tersidir. Şefkatle hareket eder, gerçeklikle hareket eder. Bunun onu mahvedeceğini bile bile. Etrafındaki çürümüşlüğü görür ancak onun bir parçası olmayı reddeder. Ve onu yok eden de tam olarak bu seçimdir. Dostoyevski, Mışkin'e acımanı istemiyor. Toplumun yalnızca manipülasyon yapmayı bilenlere saygı duyduğunu görmeni istiyor. Mışkin bir sorun çünkü uyum sağlamıyor. O, sistemin gizlemeye çalıştığı tüm yalanları ve yozlaşmaları yansıtan bir ayna. Ve en acımasızı, Mışkin bunun farkında. Dünya onu bir budala olarak görüyor, bunu biliyor. Dürüstlüğünün onu hedef haline getirdiğini biliyor. Ama yine de bu yolu seçiyor. Çünkü gerçeği yaşamadan yaşamak, onun tarafından yok edilmekten daha kötü. Dostoyevski, toplumun dürüstlük istemediğini gösteriyor. Toplum kontrol istiyor, kolaylık istiyor. Herkesin kabul ettiği ikiyüzlülüğü sağlam tutmak istiyor. Ve sen bu oyunu oynamaya razı olduğun sürece güvende olacaksın. Ama yozlaşmayı reddeden biri bir budala olarak görülecek ve acımasızca yok edilecektir. Dostoyevski'nin dünyası uzak bir kurgu değil, senin dünyan. Gerçeği seçenlerin acımasızca ezildiği bir yer. Budala'da gösterdiği şey, gerçek dürüstlüğün yalnızca manipüle edilebilen şeyleri değerli bulan bir topluma karşı bir hakaret olduğudur. Mışkin saf değil, herkesin oynadığı oyunu çok iyi anlıyor. Ama o, bu oyuna katılmayı reddediyor. Çünkü sahtelik tarafından dayatılan kuralları kabul ettiğinde, tam olarak küçümsediği şeye dönüşeceğini biliyor. Peki, oyunu oynamayı reddettiğinde ne olur? Alay edilirsin, ihanete uğrarsın, düzeltilmesi ya da yok edilmesi gereken bir ucube olarak görülürsün. Mışkin'in etrafındaki insanlar onu zayıf olduğu için değil, Onun varlığının kendilerinin hayatta kalmak için feda ettiği şeyi sürekli hatırlattığı için nefret ediyor. Sanki Mışkin, kimsenin yüzleşmek istemediği açık bir yara gibidir. Onun dürüstlüğü, yozlaşmayı seçen herkesin çürümüşlüğünü yansıtan bir ayna gibidir. Ama sistem, kendini satmayı reddedenleri affetmez. Mışkin, herkesin kabul ettiği çürük kurallara boyun eğmeyecek kadar güçlü olduğu için bir budala olarak görülüyor. Ve tam da bu güç, onu mahkum eden şeydir. Çünkü toplum, kontrol edemediği şeyi yok etmeyi tercih eder. Ve işte Dostoyevski'nin en acımasız zalimliği burada ortaya çıkar, gerçekle yaşamanın bedeli yıkımdır. Çünkü dünya yalnızca kontrol edebileceği şeyleri kabul eder. Mışkin'in yıkımı kişisel bir başarısızlık değil. Yalanı tercih eden bir dünyada dürüstlükle yaşamayı seçmesinin kaçınılmaz sonucudur. Onun iyiliği bir strateji değil, bir mahkumiyettir. Çünkü dünya başka bir şekilde yaşamanın mümkün olduğunu kabul etmek yerine kendi yanılsamalarına tutunmayı tercih eder. Mışkin, manipülasyon oyununu oynamayı reddettiği için bir budala olarak görülür. Toplumsal kabul karşılığında dürüstlüğünü satmayı reddeder ve bu yüzden ezilir. Çünkü varlığı yalan söyleyerek ve manipüle ederek hayatta kalmayı öğrenenlere bir hakarettir. Ama en rahatsız edici olanı Mışkin'in saflık yüzünden yok edilmemesidir. Kendi ilkelerinden vazgeçemeyecek kadar güçlü olduğu için yok edilir. Samimiyetinin onu hedef haline getirdiğini biliyor. Ama yine de bu yolu seçiyor. Çünkü onun için teslim olmak, var olmaktan vazgeçmekle aynıdır. Sistem, onu bildiği tek şekilde saldırarak yok etmeye çalışır. Alay ederek, sömürerek, ezerek. Çünkü kontrol edilemeyen her şey tehdit olarak görülür. Ve Mışkin tam olarak budur. Etrafındaki herkesin kendini sattığı bir dünyada doğrulukla yaşamanın mümkün olduğunu gösteren sessiz bir tehdit. Dostoyevski'nin açıkça belirtmek istediği şey, gerçek trajedinin Mışkin'in uyum sağlayamaması değil, saflığı yok etmeyi, kendi yozlaşmasını kabul etmeye tercih eden bir toplumun başarısızlığı olduğudur. Dostoyevski'nin Budala'da acımasızca ortaya koyduğu şey, toplumun gerçeği istemediğidir. Toplum kolaylık ister, çıkarlarına hizmet eden yalanlar ister. Mışkin, herkesin oynadığı kirli oyunu göremediği için değil, katılmayı reddettiği için bir budala olarak görülür. Toplum, kontrol edemediği şeyi yok etmeyi tercih eder. Çünkü yozlaştırılamayan şey bir tehdittir. Sürekli olarak başka bir seçeneğin var olduğunu hatırlatır.
Mışkin sadece iyi bir adam değildir. Dürüstlükle yaşamayı çoktan terk etmiş olanlar için bir sorundur. Onun samimiyeti başkalarının sahtekarlığını ortaya çıkarır. Onun iyiliği hayatta kalmak için manipülasyonu öğrenmiş olanlara bir hakarettir. En acımasız olan ise Mışkin'in yalnızca sistem tarafından değil, ona hayranlık duyması gerekenler tarafından da yok edilmesidir. Sahtelik yolunu seçmiş insanlar, başka bir yol seçebileceklerini hatırlatan birini görmek istemezler. Sistem Mışkin'i tek başına yok etmez. Mışkin, bu sistemin parçası haline gelmiş insanlar tarafından yok edilir. Anlamadıkları şeyi ezmeyi, kendi ikiyüzlülüklerini kabul etmekten daha kolay bulurlar. Dostoyevski, toplumun kurtarılmak istemediğini gösterir. Kendi yalanlarını sağlam tutmak ister. Manipülasyonu zeka, sahteliği ise erdem olarak görmeye devam etmek ister. Mışkin, kendini satmadığı için bir budala olarak görülür. Herkesin kabul ettiği çürümüş kurallara uyum sağlamayı reddettiği için. Ve bu mantık hüküm sürdüğü sürece, gerçeği seçenlerin kaderi her zaman aynı olacaktır. Yıkım, yalnızlık ve unutulma. Çünkü dünya, kontrol edemediği şeyi yok etmeyi tercih eder. Ve dürüstlük, yalanlar üzerine inşa edilmiş herhangi bir sistemin bir numaralı düşmanıdır. Mişkin'in yok oluşu bir tesadüf değildir. Bu, dürüstlükle yaşamayı seçmesinin kaçınılmaz bir sonucudur. Dünyanın onu alaya aldığını, onu sömürdüğünü, ondan nefret ettiğini bilir. Ama yine de bu yolu seçer. Çünkü onun için gerçeksiz yaşamak, gerçek tarafından yok edilmekten daha kötüdür. Ve tam da bu, onun hikayesini bu kadar acımasız kılan şeydir. Mişkin, iyilik yaparken tanınma veya hayranlık beklemez. Bunu yapar çünkü kendisiyle yaşayabilmenin tek yolu budur. Gerçek olmayı seçer, bunun onu bir hedef haline getireceğini bilmesine rağmen, onun dürüstlüğü, hayatta kalmak için yalan söylemeyi öğrenmiş olanlara meydan okumadır. Dostoyevski, kendini satmayı reddedenleri sistemin affetmediğini açıkça ortaya koyar. Mişkin ezilir çünkü zayıf olduğu için değil, oyunu oynamayı reddedecek kadar güçlü olduğu içindir. Onun yok oluşu kaçınılmazdır. Çünkü toplum manipüle edemediği şeyi istemez. Dürüstlükle yaşamanın bedeli yalnızlık, acı ve nihayetinde yok oluştur. Çünkü dünya yozlaştıramadığı şeyi kabul etmez ve Mişkin bu acımasız gerçeğin yaşayan kanıtıdır. Onun iyiliği delilik olarak, samimiyeti ise zayıflık olarak görülür. Ancak asıl sorun o değildir.
Asıl sorun, anlamadığı şeyi yok etmeyi tercih eden toplumdur. Ve bu mantığı kabul etmeye devam ettiğimiz sürece, sahtekarlığı ödüllendirip dürüstlüğü cezalandırdığımız sürece, Mişkin'in hikayesi tekrarlanmaya devam edecek. Çünkü dünya, kontrol edemediği şeyi yok etmeyi tercih eder. Dostoyevski, Budala'yı umut veya teselli sunmak için yazmadı. Onu, dürüstlüğün ödüllendirilen bir erdem olmadığını, acımasız bir gerçek olduğunu ortaya koymak için yazdı. Bu, gerçek olmayı seçenleri sadece manipüle edebileceği şeyleri değerli bulan bir sistem tarafından ezilmeye mahkum eden bir lanettir. Mişkin, geleneksel bir kahraman değildir. O, gerçek olmayı seçen bir adamdır. Bunun onu yok edeceğini bile bile. Ve bu seçim, yalanlarla hayatta kalmayı öğrenenler için onu bu kadar dayanılmaz kılan şeydir. Varlığı, farklı bir şekilde yaşamanın mümkün olduğunun sürekli bir hatırlatıcısıdır. Ve toplumun kabul edemediği şey tam da budur. Asıl sorun Mişkin değildir. Asıl sorun, kontrol edemediği şeyi yok etmeyi tercih eden sistemdir. Dürüstlüğü zayıflığa, manipülasyonu ise zekaya dönüştüren sapkın bir mantıktır bu. Mişkin, saf olduğu için değil, kendini satmayı reddettiği için bir budala olarak görülür. Ve bu seçim onun mahkumiyetidir. Dostoyevski'nin bize anlamamızı istediği şey basit ve yıkıcıdır. Toplum, yozlaştıramadığı şeyi yok etmeyi tercih eder. Ve bu mantığı kabul etmeye devam ettiğimiz sürece dürüstlükle yaşamayı seçenler budala olarak görülmeye devam edecektir. Çünkü sistem kendi yalanlarını korumayı, kendi yozlaşmasını kabul etmekten daha çok tercih eder. Ve yalan oyununu oynamaya devam ettiğin sürece güvende olacaksın. Ama eğer gerçeklikle yaşamayı seçersen, ezilmeye hazır ol. Çünkü dünya manipüle edemediği şeyi kabul etmez.